Merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit'in dedesi Necdet. Şu anda Yiğit'le çok güzel bir gün geçirmekteyiz. Sizleri tanımaktan da çok mutlu oldum. Bugün Yiğit'le yapacağımız çok güzel şeyler var. Fakat daha önceden aramızda karar verip de programları neler yapacağımızı bilmediğimiz için e, bugün bununla yetinmenizi rica ediyorum. Yüzündeki kestin mi? Hadi bakalım oğlum.
Arkadaşlar şimdi e, sürekli yorumlara yazıyordunuz ne zaman saklambaç videosu gelecek, ne zaman gelecek filan diyordunuz ya. Bugün saklambaç videosu geliyor. Yalnız. Şimdi kime bu olacak?
Ben ebe olayım.
Sen mi ebesin?
Evet. Ben, beni <clears throat> fakat sen saklanıyorsun.
Tamam, ben saklanıyorum.
Şimdi ben, beni say arkadaşım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Arıyorum. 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 Yiğidimi arıyorum. Allah. Nereye saklanmış acaba? Sen gözük. Ben Yiğit'i arıyorum. Nereye saklanmış olmasın? Yiğit nereye saklanmış olmasın acaba? Acaba mutfakta olabilir mi? Mutfakta olabilir mi mutfakta? Arıyorum Yiğit. Babaannesi.
Ebe.
<laughs> Videonu durdur. Evet. Şu anda Yiğit e, oyunu kazandı. Saklambaçta. E, bugün saklambaçtan bu kadar. E, videomuza daha sonra tekrar devam edeceğiz. E,
Yani bir, e, birkaç dakika sonra. Bay bay.